Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Farm Heroes Saga oyunu oynayacağız. Arkadaşlar, kaldığınız bölümleri nasıl geçerim diyorsanız ben size yardımcı olmaya çalışacağım. Evet, şimdi 191. seviyeden devam edeceğim. Arkadaşlar şimdi diyor ki bir tane ördek yumurtadan yandı. Zaten burada da gösteriyor. 20 tane su toplayacağım. 20 tane çilek toplayacağım. Ve civcivleri toplayacağım. Arkadaşlar çok basit şekilde geçmeniz için yardımcı olacağım zaten burada ben. Genelde aşağı kısımdan başlayalım. Çünkü aşağıdaki kısımlardan başladığınız zaman yukarıdan aşağıya doğru daha çok denk düşüyorlar. Örneğin bir tane yapacaktım zaten. Evet, tavuk civcivleri aldık. Şimdi geriye 20 tane kaldı. Önce bunu maviyi tamamlayalım. Arkadaşlar aşağıdan başladığınız zaman daha çok her şey yerine oturuyor. Gördüğünüz üzere 14 hamle kaldı. Çok basit bir şekilde geçeceksiniz. Aşağıdan yukarıya doğru bakın. Aşağıdan yukarıya doğru oldukça hepsi daha çok puan alabiliyorsunuz. Puanlar katlanıyor. Yukarıdan aşağıya doğru döküldüğü için buna özellikle dikkat edin derim. Gördüğünüz üzere arkadaşlar hem 3 yıldız aldım.
Hem de oyun kolay bir şekilde oynanıyor. Bakın aşağıdan yukarıya doğru başlıyorsunuz. Daha çok puanlar geliyor aşağıda. Bakın katlanıyor puanlar. Bu da sizin daha çok yıldızla, daha çok yüksek seviyede geçmenizi sağlıyor arkadaşlar. Çok güzel, eğlenceli bir oyun. Bakın puanlar gitgide artıyor. Bu puanlar sizi oyunda zirveye taşıyor. Gördüğünüz üzere hep en sondan aşağıdan yukarı, aşağıdan başladığım için, en alt yerden başladığım için puanlar artmaya başladı. Biraz da puanları yükseltmeye çalışalım. Bakın arkadaşlar, en aşağıdan başlayınca daha da kolay olmaya başlıyor. Evet, 3 yıldızı aldık arkadaşlar. Böylece 191. oyunun sonuna geldik. Bakın hatta yüksek puanla birinci oldum arkadaşlarımın içinde. Evet, 192. seviyeye geldim arkadaşlar. Burada bakın hediyeler veriyor. Kürek artı 1 puan. Evet, sıradaki puana geçiyoruz. 192'deyim. 192. bölümdeyim. İstersem 250 fasulyeye de aldım. Devam ediyorum küreğimi. Bu süper zor seviyeymiş arkadaşlar. Süper süper zor seviyeyi nasıl geçeriz? Bir de onu hep birlikte bakalım, görelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 40 tane çilek toplayacağım. 40 tane havuç toplayacağım. 40 tane su toplayacağım. Evet arkadaşlar. Şimdi ilk önce dediğim gibi en sondan başlayalım ki arkadaşlar üzerinde daha çok toplansın meyveler, havuçlar, sebzeler, su. Evet arkadaşlar, süper zor seviyeyi de güzel bir şekilde atlamak için gördüğünüz üzere. Şimdi ortadan çileğe vuruyorum ki onu suları L şeklinde toplayabilmek için. Arkadaşlar siz de geçemediğiniz yerleri bana söylerseniz elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Geçemediğiniz bölümleri. Gördüğünüz üzere arkadaşlar, bakın aşağıya doğru, genelde aşağıya doğru yaptığım için hem 3 yıldız almam da kolay oluyor.
Hem böylece puan dengesinde puanlarda çok topluyorum. Çünkü aşağıdan yukarı daha çok gördüğünüz üzere. Bakın arkadaşlar. Şimdi ben yıldızlar topladım üzerine çünkü havuçlar dökülsün diye. Bakın çilekli beşli var. Sıralamada da birinci olmak istiyorsanız arkadaşlar, kolay taktiği, bunun en basit taktiği diyelim. Budur yani geçebilmek için. En aşağıdan başlıyorsunuz her şeye. En aşağıdan başladığınız zaman da böylelikle daha çok puan topluyorsunuz. Sıralamada da en yüksek zirveyi siz alıyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar basit.